Kime verebilirim?
Ben bilmem.
AK Parti'ye veriyorum.
Tabii ki Recep Tayyip Erdoğan.
Kılıçdaroğlu'na vereceğiz.
Ülke olarak ben beğeniyorum, veriyorum.
Bu ülkeden gitmek istiyorum.
E, yediler diyorsun.
Ben ona katılıyorum, bir şey demiyorum. Ben Saadet'e veriyorum.
O zaman Millet İttifakı'na vereceksin oyunu.
Tabii.
Yani Cumhurbaşkanı adayı Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu'dur.
Tabii ki Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
Ben ona vereceğim. Nedeni yok.
Tamam, neden?
Neden? Her şey ortada ya.
Ne ortada?
Yani ülke olarak ben beğeniyorum, veriyorum.
Her... Kime vereceksiniz oyunu?
Kılıçdaroğlu'na vereceğiz.
Neden?
Neden? Ya genelde şimdi ben e, H D P ver, H D P'liyiz de biz Kılıçdaroğlu'na vereceğiz. Hani ekonomi böyle iyi değil. Gençler zaten hep sömürge altında. Hepimiz hani hem dilimiz için hani hem ülkemiz için mecburen vereceğiz. Biz yedi yaşındayken iktidar olmuş ve ülkenin hani yalan yok. dört senesi çok iyi geçti. dört seneden sonra ülkeye batırmaya doğru gitti. Şu an biz dış ülkelerden hani sözde çok çok iyi görünüyoruz. Ama hiç iyi de görünmüyoruz bence. Depremde olanlar, doğuda olanlar, burada olanlar. Hani yeter artık, yani bize biraz değişmeye ihtiyacımız var.
Teşekkürler. Sizden.
Muharrem İnce gençliğin yanında.
Evet, hadi bakalım.
Evet.
Niye Muharrem İnce?
Çünkü gençlerin yanında, gençlerin yanında duran sadece Muharrem İnce olarak görüyoruz. Adam çok iyi çalışıyor, planları var ve güveniyoruz.
C H P'ye vereceğim.
Neden, öğrenebilir miyim?
Ondan başka adam görmüyorum etrafta da onun için.
Mesela ne açıdan görmüyorsunuz?
Hangi açıdan yani, her bakımdan.
Kime verebilirim?
Ben bilmem.
Ama ben şimdi şu anda rengimi belli etmeyeyim ama...
Bence belli ettiniz. Herkesle konuşuyoruz. Sıkıntı yok. Anlatın.
Oyumu çalmayan, çırpmayan, mülakatı yapıp da daha sonra seçime üç beş gün kalan mülakatı kaldırdım diye demeyen, mülakatı her zaman kaldırması lazım. Doğru bir şey değil. O yüzden de oyum Kemal Kılıçdaroğlu'na.
Kılıçdaroğlu.
Ben de Kılıçdaroğlu.
Nedenini öğrenebilir miyim?
Vallahi AK Parti'den çok bir ümidimiz yok.
Mesela size en çok ne etkiledi Kılıçdaroğlu'da karar verdiniz?
Yani şu şekilde, şu anda AK Parti'nin önünde en güçlü rakip olarak Kılıçdaroğlu var. O yüzden ben de Kılıçdaroğlu'na vereceğim. Öyle diyeyim.
Aynı şekilde düşünüyorum ben.
Yani şey mi hani e, AK Parti gitsin yeter ki.
Evet.
Böyle mi düşünüyorsunuz?
Şu anda öyle yani.
Evet.
Oyunuzu kime vereceksiniz?
Şimdi onu düşünüyordum. Ha? Bu ülkeden gitmek istiyorum. Biraz önce bir yerde durdum. Yaşlı geçiyor. Onu ezmemek için kenara geçeyim dedim. Öbür taraftan biri ne bekliyorsun diye beni itti.
Hoşgörüsüzlük.
Ben de öyle bir sinirli bir insanım ki normalde. Allah'ım dedim ya kötü bir duruma düşmemek için ya da birinin kalbini kırmamak için yemin ediyorum vapurdan indiğimden beri onun için dua ediyordum. Beni bu ülkeden gönder diye.
Yani bir yılgınlık, bıkkınlık mı var?
Psikolojik. Çünkü niye? Herkes çatacak bir yer arıyor. Birinin göbeğine, birinin saçına Birinin tesettürüne ya bırakın ya, mutlu yaşayın ya. Yani benim demek isteyeceğim bu. O kadar
Kime vereceksiniz peki? Bunları düşünüyorsunuz da ne yapacaksınız seçim günü?
var mı bir tane? Bir tane gösterin bana. Şöyle bir şey. Ben yaşlıların bizi yönetmesini istemiyorum. Gençler bizi yönetsin. Çünkü niye? Kafaları doğruyu daha buluyor. Ben de kırk küsur yaşın üstünde bir insanım ama gençler bizi yönetsin. Yaşlılar daha çok duygusal davranıyor. Tamam, duygusallık da güzel ama duygusallık bir noktadan sonra suistimal ve saygısızlığa gidiyor. Çok doluyum, fazla konuşmayayım, olur mu?
Tamam, yine de çok teşekkürler, sağ olun.
Teşekkür.
Erdoğan'ın karşısında en güçlü partiye vereceğim. C H P'ye vereceğim ben.
Sebebini öğrenelim.
Aslen Hataylıyım ama İstanbul'da yaşıyorum. Depremden önce de zaten görüşüm netti. Yani depremden sonra tam sinirlendim yani böyle. Yani deprem olalı iki ay olmuş. Halen enkazdan çıkanlar var ve G S M şirketleri diyor ki üç yüz bin tane diyor telefon kapandı diyor. Ölenler diyor kırk iki bin falan bandında. Yani depremden yirmi dört saat daha geçmemiş sele okunuyor. İşler acısı. Depremin ilk günü Milli Savunma Bakanı çıkıyor ki üç bin beş yüz tane asker T S K göre gönderdik diyor. Beni de arıyorlar, diyor ki tecavüz olayından tut, yağmalama, baskın, yani her şey oluyormuş yani. Akla gelebilecek her şey oluyormuş. Yani asker sahaya geçindi. İnsanlar açıkta öldü. Ona mı üzüleceğim? Ne şaşırdım yani. Ne üzüleceğimi şaşırdım. İlk defa yani hayatımda bu da. Sırf asker güçlenmesin, kışladan dışarı çıkmasın diye askerler iki gün sonra dışarı çıktı. Ki zaten bu Türkiye'de Hatay'ın coğrafyasını bilen biliyor zaten. Hem denizden asker sağlanabilir hem havadan. İkisi de sağlanmadı. Şu an halen bile yani eminimdir ki enkazın altında insanlar var. Ve yirmi dört saat geçmeden sele verildi bu ülkede. Şöyle söyleyeyim size, benim bir tane dayım, yengem ve iki tane kuzenim vefat etti. dört kişi, bizim aileden dört kişi vefat etti. Diyanet'in otuz beş milyar T L bütçesi olan biz kefen bulamadık. Burada dayılar diyor ya bilmem ne bulamadık falan diyor ya, biz kefen bulamadık. Hoca bulamadık, su bulamadık, elektrik bulamadık, bir şey bulamadık. Kendi arabamızda biz kendi cesetlerimizi kendimiz götürdük.
Oyunuzu kime vereceksiniz?
Ben AK Parti'ye veriyorum.
Neden?
Çünkü geçmişe bakarsan AK Parti daha iyidir.
Neye göre?
Çoğu kişi diyor ki ya zam olmuş, şu olmuş, bu olmuş diyor. Çok kötüydü mesela. Şimdiye kadar mesela e, eskiden mesela bir insan aylık kaç para alıyordu? Asgari ücreti dört buçuk mu alıyordu? Şimdi tabii o zaman dokuz lira şimdi olmuş ama.
Dolar iki liraydı o zaman.
Şu anda e, dolar kaç para? on dokuz, on dokuz, evet yirmi lira diyelim.
on dokuz beş, yirmi, yirmi lira. Asgari ücret?
E, doğrudur. Ama şimdi biz asgari ücrete bakıyoruz ama. Çoğu kişi asgari ücret çalışmıyor ki. Ha, asgari ücret görünüyor ama şimdi ben eskiden mesela dolar iki lirayken ben kaç para aylık alıyordum biliyor musun? bir buçuk milyar iki milyar aylık alıyordum.
Tamam, güzel.
Şimdi kaç para aylık alıyorum?
Kaç lira?
Şimdi yirmi iki milyar aylık alıyorum.
Sence mantıklı mı? Doları düşündüğün zaman. Dolar şu anda yirmi lira.
Ama tabii bak şimdi mantıklı değil. Ama şimdi hepsi de e, bir olmasak, kötülesek tabii ki bu kadar yükselir.
Ha, kötülediğimiz için mi yükseldi dolar?
Tabii. E şimdi sen e, şimdi depremde mesela herkes birbirini kötülemeye çalıştı. Şimdi C H P AK Parti'ye destek verseydi şimdi bu kadar mı olurdu? O zaman millet çoğu götürüp de yemezdi yandaşları. Mesela o kadar yardım edildi mesela hiçbir yardım yerine ulaşılmadı. Pek
Kim ulaştırmadı yardımları?
Ya şimdi orada e, şimdi C H P'li değil AK Parti olanları ulaştırmadı. Çünkü niye?
Yani?
Yediler.
E, yediler diyorsun.
Ben ona katılıyorum, bir şey demiyorum. Ama şimdi o zaman C H P tabii şimdi o zaman C H P destek çıksaydı o zaman kimse yiyemezdi.
Yani biliyorsun hem de yani.
Çünkü o da uzak kaçtı.
E o zaman?
Valla ben şu anda e, oyumu AK Parti'ye de vermiyorum, C H P'ye de vermiyorum. Ben Saadet, ben Saadet Parti'ye veriyorum.
Sen bir karar, evet.
Ben Saadet'e veriyorum.
O zaman Millet İttifakı'na vereceksin oyunu.
Tabii.
Yani Cumhurbaşkanı adayı Kılıçdaroğlu'dur.
Kılıçdaroğlu'dur.
E ne oldu? Nasıl başladık? Nasıl bitirdik röportajı?
Ama şimdi şöyle bir şey var. Memnuniyet desen,
Hmm, yani demek ki farkında olduğun zaman karar değiştiriyorsun.
tam memnun değilim. Şimdi memnun desem yalan olur. Şimdi eskide mesela AK Parti eski yıllara göre bakarsan şu anda çok kötü. Ama şimdi ben diyorum ya e, AK Parti mesela eğer destek çıksa e, Türkiye bu hale gelmezdi en azından. Onu demek istedim sana.
Evet.
Ben şunu söyleyeyim, ülke olarak şu anda son düzlemdeyiz. Artık bundan sonra ne olur? Yani e, depremde Maraş Pazarcık'a üçüncü gün giriyorsak artık bu iş bitmiştir. Yani hiçbir şeye yetişilemeyen bir döneme yaklaştıysak ve bir takım değerlerimiz artık yok oluyorsa artık biz son düzlemdeyiz. Son düzlükte artık bir karar vermemiz lazım. Düşüncenin artık ötesine geçmek zorundayız. Yani bazı şeyler makarna, börek veya bir şey değil. Yani insanların ekonomik açlıkları var. Ekonomik sıkıntıları var. Bunu eğer e, hala sağlayamıyorsa ve hala insanların bütçeleri bazı şeylere yetmiyorsa daha iyi olmamız lazım. iki bin yirmi üç bizim için çok iyi olacak dediğimiz bir noktada biz şu anda bir takım ekonomik sıkıntıları hala yaşıyorsak yapacağımız tek şey bazı şeyleri e, kesip yeni bir yola başvurmak zorundayız. İnsanların bakış açının ben çok fazla değiştiğini farkındayım. Kendi işlerinde dahi bir takım değişiklikler olduğunu kendileri de farkında. Bu dönemde ben Millet İttifakı'nla yola devam etmek istiyorum. Olması gereken bu.
Ben oyumu Muharrem İnce'ye vereceğim.
Neden?
Şimdi ilk önce ben partici değilim. Yani taraftar takım tutar gibi parti tutmam. Kim güzelce hani vaat söylüyorsa ona oyumuzu veririz. Ben partilerden şunu beklerim. Ülkemizin sorunu şu ve biz bu sorunu şu şekilde çözeceğiz. Bakarım burada akıl ve bilimi kim kullanıyorsa oyumu ona veririm. Baktığımda bunu en iyi yapan Muharrem İnce olduğunu görüyorum. Bir kere eğer yani ülkemizin en büyük sorunu şu anda ekonomi olduğunu herhalde herkes biliyor. Ekonominin iyileşmesi için yargının bağımsız olması gerektiğini söyleyen Muharrem İnce'den başkasını ben görmedim.
Milletvekili adaylarından dolayı mı vazgeçtin sen Kılıçdaroğlu'na vermekten?
Hayır, e, Hakim ve Savcılar Kurulu'nda zaten o sadece bir tanesi. E, diğer farklı şeyleri saymayacağız. Şu anda altılı masaya baktığınızda Türkiye'nin Suriye ile on yıldan beri problemi bozuk. Bunun en büyük sorumlusu zaten Ahmet Davutoğlu. Ondan sonra ekonomi birçok özelleştirmenin hepsini zaten Ali Babacan yaptı. Şu an yine altılı masaya.
Yani eski A K P'lilerin bu ittifakta olmasından dolayı rahatsız.
Aynen. Evet, yani Tayyip Erdoğan'la çözememiş kişiyi Kemal Kılıçdaroğlu yanında toplamış, ben çözeceğim demiş. Yani çok bir fark yok gibi. O yüzden ben oyumu Muharrem İnce'ye vereceğim.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden?
Neden? Çünkü memlekete yakışanı o. Her şeyin değişmesi gerekiyor. Yurt dışında ikamet ediyorum. Kadıköy'de ikametim var. Durum çok kötü. Orada da olsam burada da olsam solcuyuz yani.
Tamam. Siz?
Ben adalet için istiyorum yani. Kılıçdaroğlu'nu adalet için, buradaki çocuklar için. Ya bizim şahsi meselemiz yok ama buradaki kişiler için. Şimdi bakıyorsun bir kilo peynir iki yüz T L olmuş. Zor hayat şartı. Onun için Kılıçdaroğlu diyoruz.